Sakin ol. Ağzıma sıçtın. İnşallah takım arkadaşın yoktur kardeşim. Eyvah var. Eyvah geliyor takım arkadaşı. Sağımdan da mı yedim ya? Öyle bir şey yok. Gelip kendin kurtaracaksın arkadaşını. İnşallah dördüncünüz yoktur. Geleceksin, kendini kurtaracaksın. Hocam şu sağımı sisleyeceğim bu arada ya. O adam değil mi lan? O da düştü. Araba geldi bu arada ya. Hepsi öldü.